30 Eylül 2015 tarihinde geldim Hollanda'ya. Mustafa Alper, Şahin Kabataş karşıladı havaalanında. Böylelikle 5 yıllık nöbet başlamış oldu Zevenar'da. Camimizin adı Mevlana. Kucak açmış bütün Müslümanlara. Nereye baksam her tarafı yel değirmeni. Evleri sıra sıra. Şimşek gibi gider bisikletleri. Caddeleri tertemiz, sokakları çok düzenli. Hollanda, kağıt küreğiyle tam kurallar ülkesi. Dilimle karpuz, tane ile elma. Sağ sol her taraf ova. Bir taraf çiftlik, öbür taraf mandıra. Her yer gark olmuş sulara. Kedilerdeki, köpeklerdeki rahat yok sultanlarda. Kiliseler kapalı. Çok insan ateist. İşte size Hollanda. Geldiğimde caminin borcu 600 bin avro. Düştük yollara. Bir tarafta bir hafta Hollanda, öbür taraf Belçika veya Almanya. Nihayet borcu yarı yaptık toplanan yardımlarla. Ben de çağdaş Evliya Çelebi oldum. Hamdolsun Allah'a. Her pazar günü, her cuma. Hangi camiye vardımsa Avrupa'da hep lahmacun çıktı karşıma. İnsaf yahu, bu kadar da fazla. Çok koştuk yollarda, sevinçlere boğulurduk randevu alınca. Kızardık bizi baştan savan, telefonlara çıkmayan bin bir surat başkanlara. Bazı başkanlar yalan da rahmet okutur avcılara, Teyo amcaya. Kimse üzerine alınmasın. Sözüm insanların hayrına engel olanlara. Randevu yazsan ne olur? Sanki defterinde akrep mi var? Cami cami keyfinden mi dolaşıyor bu insanlar? Hiç yakışmıyor bıyık altından gülüp hava atmalar. Bir gün bu aymazın hesabını sana da sorar bu insanlar. Bergen op Zoom yönetimi misafirperverliğin en alasını yaptılar. Lokman, Ekrem, İsmail, Köksal başkanlar randevu hemen yazdılar. Hacı Hüsrev, Barneveld Cami başkanları bizi 40 yıllık dost gibi karşıladılar. Gladbeck Türkiye, Feendal, İhlas Cami başkanları insanlığın yüz akı oldular. Bir gün sormuşlar Nasrettin Hoca'ya. Hocam, cenaze götürülürken mezarlığa, tabutun neresinde olalım? Sağında veya solunda? Hoca cevap vermiş. Neresinde olursanız olun, içinde olmayın da.
Ey kardeşim, sen de caminin dışında olma asla. Bir şeyler yap yönetimde, gençler kolunda, kadınlar kolunda. El ver, emek ver, gönül ver, kermeste, lahmacunda. İşte o zaman kavuşursun cennete, cemalullah'a. Bir yere cami yapmak, oraya İslam sancağını dikmektir. Bu bayrağı dalgalandırmak ne büyük şereftir. Kendilerini camiye adayan yiğitlere teşekkür etmek gerekir. Ey gençler, sorumluluğunuzu bilin. Bu bayrak size emanettir. Hollanda'da birçok dost buldum meslektaşlarımdan. Kimisi hemşeri, kimisi ateşe, kimisi müftü, kimisi imam. Kimisi neyzen, kimisi öğretmen, kimisi mevlüthan. Hepsi de güzel insan, adam gibi adam. Kederiyle, sevinciyle görev bitti, hamdolsun. Geride kalanlara Mevlam yardımcı olsun. Sizler benim en çok sevdiğim insanlarsınız. Haberiniz olsun. Cemaatim, misafirlerim, Rabbim hepinizden razı olsun. 5 sene yel gibi gelip geçti. Geldik yolun sonuna. Teşekkür ederim kıymetli yönetime, değerli başkanıma. Ya gençlik kollarımız, onların hepsi pırıl pırıl, hepsi harika. Unutur muyum kadınlar kolumuzu? Selam olsun yengelerime, bacılarıma. Ekrem Hoca diyor ki, mahkeme mülk değil kadıya. Gönlüm hep buralarda kalacak. Her ne kadar ayrılsam da herkese kapım açık. Evim Yeşil Bursa'da. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Sizler de helal edin bana. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.